Mekke-i Mükerreme'den herkese hayırlı geceler diliyorum. Şu anda Gazze garajındayız. Diyanet'in ve Şişe bölgesindeki karşı otellerin arkasında tünelle geçilen bölgede, Şişe bölgesinde kalan şirketlerin servislerinin geldiği yer burası. Şu anda Gazze garajı 15 tatil itibariyle, yani 19 Ocak itibariyle, hatta 15 Ocak itibariyle kapatıldı. Çalışma devam ediyor. Aslında garajın otobüslerin yanaştığı bölümde herhangi bir çalışma yok. Ama şu geri planda bir tepecik vardı hemen köprünün banketinde, yanında asfaltla kaplıydı orası. Kullanılmıyordu servisler tarafından. Bazen özel araçlarımızla buraya park ettiğimiz de oldu geçmişte. Şimdi oraları kepçeler kaldırıyor. Burada büyük iş makineleri şu anda çalışıyorlar. Oraya doğru ilerleyelim. Bakalım neler yapıyorlar. Zannedersem buradaki servis sistemini de Mahbes'te ve Saat Kulesi'nin altındaki garajlarda olduğu gibi turnike sistemine benzer bir sistemle direkt otobüslere geçilmek yöntemiyle değil de özellikle yoğun zamanlarda turnikeler vasıtasıyla umrecilerin ve hacıların otobüslere birbirlerini ezmeden, yığılmadan binebileceği bir nokta olacak diye düşünüyorum. Ne zaman biter bilmiyorum. Ramazan'a da yetişeceğini zannetmiyorum. Daha tabii ki Ramazan'a bir süre var. Bir ay kadar bir süre var ama bir ay içerisinde ben bu çalışmaların neticelerini düşünmüyorum. Belki hacca kadar bu çalışmalar tamamlanmış olur. İş makineleri yoğun bir şekilde çalışıyor. Kırıcılar var. Kırıcılar da zemini kırıyorlar. Zemindeki sert kayaları kırıyorlar. Evet, gördüğünüz üzere şurada iş makinelerinin sesi olacak ama ben göstereyim. Videonun bu bölümünü de iş makinelerinin gürültüsünün size ulaşmaması için sesi kısarım. Evet, bakın burada iş makineleri çalışmaya devam ediyor. Burası Gazze garajı. Şöyle biraz daha yakın açıya alırsam ışığın etkisini de azaltmış olurum. Evet, gördüğünüz üzere iş makineleri hemen yolun yan kısmında, köprünün yan kısmında bu şekilde kaldırmaya devam ediyorlar. Buraya gelen servisler şu anda Mahbes bölgesine gidiyor. Ben biraz uzaklaşayım. Hem de sizlere daha sağlıklı anlatım yapmış olayım. Bu bölgeyi kullanan servisler şu an için 15 Ocak itibariyle Cemerat dediğimiz şeytan taşlama kompleksinin olduğu bölgeye gidiyor ve oradan aktarma servislerle Mahbes garajına, hemen şu karşıda yer alan Kralın Sarayı'nın yer aldığı Ebu Kubeys Dağı'nın hemen eteğine, Peygamber Efendimizin dünyaya teşrif ettikleri noktaya geliyorlar. Otellerine giderken de tekrar oradan binip Cemerat'a ve Cemerat'tan da kendilerinin otellerinin servislerine binerek oradan otellerine ulaşmış oluyorlar. Şu an için aktarma noktasında sıkıntı çekmeyen tek yer Mahbes garajı diyebiliriz. Hiçbir aktarma yok. Özellikle Mahbes bölgesinde kalanlar, o servis hattı üzerinde yer alan veya karşı oteller bölgesinde yer alanlar hemen otellerden inmek suretiyle hiç yorulmadan hızlı bir şekilde servise ulaşıyor ve geri dönüşte de tek servisle otellerine ulaşabiliyorlar. Gazze garajını da sizler için görüntülemiş olduk. Çalışmalar ne zaman neticelenecek onu zaman gösterecek ama Ramazan ayına yetişeceğini zannetmiyorum. Aslında dediğim gibi videonun başında da söyledim. Şu an bu garajın kullanılmasında herhangi bir sıkıntı yok. Zannedersem iş makinelerin giriş çıkışında sıkıntı olmasın diye böyle bir tedbir alındı. Bu kısa videoyla size veda etmiş olalım. Bir başka videoda, bir başka mekanda sizlerle buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.